Evet değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. 31 Ağustos Perşembe günü analizleriyle karşınızdayız. Biliyorsunuz UEFA liglerimiz var arkadaşlar. Bunlardan değerlendirmemiz olacak. 8 tane karşılaşmamız var. Bu 8 karşılaşmayı değerlendireceğiz, inceleyeceğiz. Temsilcilerimizin maçları var. Öncelikle bunlar tabii bizim için önemli. Mesela Salı günü Galatasaray Şampiyonlar Ligi gruplarına kaldı. Yenerek kaldı, ülke puanı açısından çok iyi. Tebrik ediyoruz Galatasaray'ı. Darısı diğer 3 temsilcimiz için olacak arkadaşlar. Bu temsilcilerimizle ilgili maçları şöyle bir sizlere soralım arkadaşlar. Yani yorumlarda yazalım, konuşalım. İşte herkes fikrini yazsın. Mesela 3 temsilcimiz var biliyorsunuz: Fenerbahçe, Beşiktaş, Adana Demir. Bunların hangilerinin turu geçip geçmeyeceğini yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Mesela neden, ne şekilde, yani biz burada analizlerimizi yapmaya çalışıyoruz ama sizlerin tabii görüşleri bizler için çok önemli. Yazabilirsiniz yani bu 3 takımımızın işte hangisi tur atlar, hangisi atlayamaz ya da maçlarla ilgili skor beklentileriniz varsa bunları yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Orada okuruz. Fikri olan sizin yazdığınızda yorum yapar. Böyle bir güzel bir etkileşim olur arkadaşlar. Onun dışında çok fazla uzatmıyorum. İşte WhatsApp grubuydu, beğeniydi falan. Geçen videoda da söyledim. Söylemeyeceğim artık. Beğeniyorsanız teşekkür ederim. Beğenmiyorsanız canınız sağ olsun. Yapacak bir şey yok. Hemen geçelim dilerseniz. 8 tane maçımız var. İdeallerimiz var. İdeallerimizin yanında bazı sürpriz beklediğimiz maçlar var. Bir tık yüksek oranlar var. Bunları kafanıza yattığı şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Mesela ben karşılıklı gol var diyorsam, şöyle 2-2 bekliyorsam 2.5 üst de alabilirsiniz. Bunların hepsini tek tek burada anlatmamıza gerek yok değerli dostlar. Şimdi hemen şöyle yapalım. Mesela ilk maçımıza başlayalım. 8'de başlayacak karşılaşmalar. Aris Limassol, Slovan Bratislava mücadelesi olacak. Şimdi karşılaşmanın ilk ayağı Bratislava'nın 2-1 üstünlüğüyle sona ermişti, hatırlayacaksınız. Aris için önemli bir şey belirtmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle, kendi liginde ilk defa şampiyon oldu. Yani tarihi boyunca geçen sezon ilk defa şampiyon oldu. Ondan sonra Şampiyonlar Ligi elemelerinde aslında beklenenden çok daha fazla bir performans gösterdiğini söyleyebilirim. Bate Borisov'u elediler ki kolay bir şekilde elediler. Sonrasında Rakov geldi biliyorsunuz ki Rakov'u da her Avrupa maçında anlatıyoruz. Müthiş bir performans sergiliyor bu sezon gerçekten. Evet, Rakov'a elendiler ama özellikle Rakov karşısında evinde oynamış olduğu futbolu ben çok beğenmiştim Aris'in arkadaşlar. Bunu da belirteyim yani bir dipnot olarak. Yani özellikle evinde oynadığı performansa dikkat çekiyor Aris. Öyle söyleyebilirim size. Bratislava tarafına bakacak olursak Slovenya'da zaten Slovakya'da son 5 yılın en iyi takımı diyebiliriz arkadaşlar ligde. Son dönemde Evet, hücum anlamında problem yok ama savunması mesela iyi olan bir takım aslında baktığımızda Bratislava ama son dönemde savunmasının aksadığını görüyoruz. Öyle söyleyeyim. Yani benim izlediğim kadarıyla aksayan bir savunma var son dönemde. Şimdi iki takım da özellikle Aris'in evinde oynadığı skorlu karşılaşmalar, yine Bratislava'nın etkili hücum geçişleri ve sıkıntılı savunmasıyla birlikte ben yine karşılaşmada iki tarafında birbirine goller atabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu maçla ilgili tek tercihim budur benim. Karşılıklı gol var. 1.64 gibi de çok güzel oranıyla değerlendirebilirsiniz arkadaşlar, kafanıza yatıyorsa. İkinci maçımıza geçelim. Yine saat 8'de Şerif Klaksvik mücadelesi. Bu enteresan bir karşılaşma. Neden enteresan bir karşılaşma? İki takım için de önemli noktalar var arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Değineceğim şimdi. Mesela ilk maç 1-1 sona ermişti. Şöyle bir durum var bahsetmeye çalıştım. Deplasman takımı özellikle bu sezon Avrupa'da sürpriz takımlardan bir tanesi. Baktığımız zaman Ferencvaros'u eledi, Häcken'ı eledi. Yani bunlar zor takımlar, güçlü takımlar arkadaşlar. Molde'ye diş geçirdiğini söyleyebilirim. Zaten ben her videoda söylüyordum. Geçen haftaki videoda da söyledim. İnşallah Molde eler, Galatasaray'ın rakibi Molde olur. Çünkü Molde'nin oyununu biliyoruz. Açık oyunu, savunma yapamıyor. Skor arıyor. Bu da tam Galatasaray'ın işine yarayacak. Ki iki maçta da Molde'nin daha etkin oynaması, daha fazla pozisyona girmesine rağmen Galatasaray hızlı hücumu iyi yapabildiği için, etkili, kaliteli ayakları olduğu için tık tık iki maçta da galip geldi. Kim daha iyi oynadı? Kim daha fazla pozisyona girdi? Molde. O yüzden Klaksvik'i istememiştim aslında ben. Öyle de oldu. Şerif tarafına bakacak olursak son yıllarda Avrupa'da hep var arkadaşlar. Hep bir çizgiye kadar ilerliyorlar. Yani bir kotaları var. O kotaya kadar sürekli gidiyorlar. Baktığımız zaman çok da mütevazı kadrosu var. Çok da bu mütevazı kadroyla son dönemde güçlü takımlara sürprizler çıkarabildiğine şahit olduk. Evinde çok iyi oynadıklarını belirteyim arkadaşlar. İlk maçın berabere bitmiş olması oyunu daha önemli hale getiriyor burada. Daha böyle temkinli, kontrollü, yani mesela bir taraftan bir taraf yenmiş olsa yenen takım savunma yapacak. Yenilen takım yüklenmeye çalışacak, gol bulmaya çalışacak ama öyle değil. Tek maç gibi düşüneceğiz. Tek, yani galip gelen gruba kalıyor. O yüzden daha temkinli bir karşılaşma bekliyorum ama Şerif'in evinde etkili oyunu olduğunu tekrar söyleyeyim. O yüzden ben deplasman takımı Klaksvik'in rüyasının güzel gidişinin, yani buralara kadar gelmesini bile beklemiyorduk. Bu son maç olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Burada ev sahibi takımdan bir galibiyet bekliyorum ve Şerif'in gruplara kalacağını düşünüyorum. 1-0, 2-1, maksimum 2-1 bandında bir maç bekliyorum. 1 ve 4.5 altını 1.63 oranıyla değerlendirdim. Ha ben riske gitmek istemiyorum, olur ya bu maç 3-2 biter diyen varsa Maç sonu 1'i değerlendirebilir oran yetiyorsa ben 1 ve 4.5 altını 1.63 orandan aldım sevgili dostlar. Üçüncü maçımızla devam edelim. Yine saat 8'de Brann Alkmaar mücadelesi. Günün bana göre arkadaşlar sürpriz çıkacak karşılaşmalarından bir tanesi bu. Yani onu söyleyeyim. Yani ben bunu ideal kuponuma koymayacağım. Ama ideal bir tahminim var ama sürpriz beklentimi deneyeceğim burada. Onu da sizlerle paylaşmak istedim. Adı üstünde sürpriz gelir gelmez. Şimdi Alkmaar'ın turu geçmesi <clears throat> bekleniyor burada. Genel kamuoyunda böyle bir beklenti var ama o iş öyle olmayabilir arkadaşlar. Niye? 1-1 bitti ilk karşılaşma. O maçta Brann güçlü, dayanıklı bir oyun sergiledi. İzleyenler varsa bilir. Şimdi Brann'a baktığımızda evinde gerçekten çok etkili oynuyor. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Bu karşılaşma için biraz belirleyici rol olabilir aslında. Yani evinde oynamış olduğu son 14 karşılaşmada sadece bir kez yenilen bir Brann göreceğiz. Şimdi istatistik olarak baktığımızda da çok daha iyi maçı farka götürebilecek bir Alkmaar var. İstatistik yani kağıt üstünde açıp iki maçı, iki takımı şöyle istatistik verilerden değerlendirirsek Alkmaar 3, 4, 5. Bu kadar. Ama işte öyle değil arkadaşlar. Yani öyle olmayacak bu iş. Özellikle Alkmaar'ın evinde ve deplasmanda oynadığı karşılaşmalar arasında uçurum var arkadaşlar. Gerek oyun kalitesi olarak gerek oyun işte içinde mental açıdan göstermiş olduğu performans olarak çok fark var. Yani evinde oynadığı gibi deplasmanda oynayamayan bir Alkmaar olduğunu söyleyebilirim. Transfer döneminde de ben Alkmaar'ın çok fazla güç kaybettiğini düşünüyorum. Yeni gelen transferlerin o geçen seneki gücüne ulaşamayacağını düşünüyorum. Ulaşamadığını düşünüyorum. Sakat oyuncuları da çok fazla Alkmaar'ın. Burada bu detayları da katınca analizim doğrultusunda ve bu detayları da yanına katınca sıkıntılı bir maç olduğunu düşünüyorum. Turu kim geçer bilmiyorum. Ama şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Öyle göründüğü gibi Alkmaar turu geçer kısmının ben kolay olmayacağını düşünüyorum. Burada Alkmaar'ın şansı neyse Brann tarafında tur geçme şansı aynı diye düşünüyorum. İdeal tercihim KG var ama asla ana kupona koymam bu maçı, onu söyleyeyim. Ama koyacağım diyen varsa KG var arkadaşlar. Tam olarak 1-1'lik bir karşılaşma bekliyorum ve maç sonu 0 sürpriz beklentim 3.46 oranıyla idealden de karşılıklı gol varı 1.45'le değerlendiriyorum arkadaşlar. Kafanıza yatıyorsa alabilirsiniz. Dediğim gibi Brann tarafının burada galip gelme hatta turu geçme imkanı da var arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Bir diğer mücadelemize geçelim hemen, dördüncü maçımızdayız.
Yine saat 8'de temsilcimiz Fenerbahçe karşılaşacak. Twente ile Hollanda deplasmanına gidecek arkadaşlar. Şimdi Kadıköy'de oynanan maçı biliyorsunuz, herkes izlemiştir. 5-1 gibi farklı bir skor aldı temsilcimiz ve turu aldı. Yani gruplara kaldı, öyle söyleyebilirim. Tabii ki böyle milyonda bir olacak sürprizler yok mu futbolda? Var ama ben hiç zannetmiyorum değerli dostlar. 1-0 geriye düşmüştü Kadıköy'de, hatırlayacaksınız. Eyvah falan derken 1-1'e geldi. Maç 1-1 iken Twente tarafının 10 kişi kalmasıyla birlikte Fenerbahçe'nin maç için kolay bir noktaya geldi arkadaşlar. Ama burada önemli olan aslında Fenerbahçe'nin, İsmail Hoca'nın oyun anlayışıydı. Yani zaten rakip 10 kişi kalmış. Ben bu maçı her türlü alacağım. 2-1 garanti. Belki 3-1. Kafasında olmadı arkadaşlar. 2-1 oldu, 3-1 oldu. Yani tamam artık bir rolantiye geçeyim, durayım değil. Ne kadar atabiliyorsam o kadar atayım mantığına gitti. Turu da bitirdi arkadaşlar. Yani 5 tane attı, bir tane yedi. 4-0'lık bir fark var artık. Çok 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 zor Twente'nin burada Fenerbahçe'yi elemesi. O yüzden atabildiğim kadar atayım mantığıyla daha da fazla olabilirdi bu. Twente tarafını yapacak çok fazla bir şey yok. Taraftar önünde tamamıyla tur için olmasa bile kazanmak için oynayacak bir Twente olacak. Maç başlar başlamaz yüksek tempolu fazla hücum oyunu oynayan bir Twente izleyeceğiz. Evet, Fenerbahçe ne kadar bu maçta ön plana çıkacak? Daha böyle temkinli oynayacaktır. Daha böyle sakin oynayacaktır. Belki birkaç tık rotasyon da yapabilir. Ama mecburen, bakın mecburen diyorum, Twente'nin oynayacağı oyun Fenerbahçe'yi oyunun içine sokacak arkadaşlar. Niye? Twente öyle bir gelecek ki 8 kişi gelecek. Fenerbahçe ben her ne kadar oynamayacağım, bekleyeceğim dese de öyle bir pozisyonlar yakalayacak ki 3'e 2'ler, 2'ye 1'ler, 3'e 3'ler, 2'ye 2'ler gibi çok net fırsatlar yakalayacak Fenerbahçe. O yüzden mutlaka çok fazla olmasa da zaman zaman oyunun içinde olacak bir Fenerbahçe olacak ve skor da bulacak arkadaşlar. Öyle söyleyeyim, fazlaca pozisyona girecek. İki takım da burada gol atacak. 1.37 oran KG var. Benim analizim bu yönde. İdeal kuponlara, ana kuponlara girer arkadaşlar. Yine 3-4 gollere çıkabilir. KG var ve 2.5 üstüne alabilirsiniz. Oran yetiyorsa 3.5 üstlere çıkabilirsiniz. Bunlar tamamen sizin tercihiniz. Ben karşılıklı gol varı alır, çekilirim arkadaşlar en idealinden. Beşinci maçımızda devam edelim. 9'da başka bir diğer temsilcimiz Adana Demir Genk mücadelesi. Şimdi Belçika'da oynanan karşılaşmayı biliyorsunuz 2-1 kaybettik arkadaşlar. İkinci yarının başında aslında Emre Akbaba ile öne de geçtik. 1-0 ha oluyor derken skoru koruyamadık. Aslında baktığımızda şöyle bir şey var. 2-1 mağlup olduk ama Genk tarafının da tam anlamıyla evet arkadaş ben Genk'im, tak ağırlığımı koydum, ben bu turu geçeceğim İzlenim de vermedi bize. Kazanmış olabilirler 2-1 ama mesela şöyle baktığımızda ya Genk bu turu geçer.
Diyemiyor kimse. Yani ben diyemiyorum. Yani burada Adana galip gelebilir. Maçı uzatmaya götürebilir. Uzatmalarda kazanabilir. O Genk o ağırlığını koyamadı. Yani ben izlediğimde bunu gördüm. Şimdi evinde etkili oynayan bir Adana olacak. Taraftar desteği olacak. Yine bu turu geçebilecek bir Adana olacak. Tarihinde ilk kez katıldığı Avrupa mücadelelerinde şu ana kadar güzel bir başarı yakaladı diyebilirim arkadaşlar. Belçika takımlarının da aslında bize ters geldiğini söyleyebilirim. Şimdi burada taraf bahsini önermiyorum. Evet, Adana kazanabilir falan ama aslında şöyle bir durum var Adana tarafında. Yani 2-1 çok da böyle abartılacak bir skor değil. Çok fazla taraftar gazına falan gelip çok hücum oynarsa o zaman Adana tarafı sıkıntıyı yaşayabilir. Ben temkinli bir Adana bekliyorum. Yine tabii ki skor arayacak, gol arayacak ama öyle lambur lumbur ilk düdükle birlikte Twente gibi mesela saldıracak bir Adana beklemiyorum burada. Ama yine de Adana'nın yükleneceği zamanlarda Genk'in çünkü geçiş oyunlarını biliyoruz arkadaşlar. Etkili olduğunu söylüyoruz daha önceki videolarımızda. Geçiş oyunlarından bir gol bulabileceğini düşünüyorum. Ev sahibi temsilcimiz Adana Demir'den de gol beklediğim için 1-1, 2-1 bandında bir karşılaşma bekliyorum. Karşılıklı gol varı aldım. 1.41 oranıyla isterseniz değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Geldik 6. maçımıza. 9'da yine temsilcimiz Beşiktaş Dinamo Kiev ile oynayacak. Şimdi <clears throat> ilk maçta deplasmanda son derece önemli bir galibiyet aldı. 3-2 galip geldik. Son dakikalarda bulduğumuz golle arkadaşlar. Şimdi büyük avantaj bu bizim için. Kiev'in işi zor arkadaşlar. Vodafone Park'ta her ne kadar savunma kısmında sıkıntılar yaşayan bir Beşiktaş'ı izlesek de hücum anlamında özellikle Aboubakar, Gedson Fernandes, Ahmetovic gibi formunun zirvesinde olan isimlerle her türlü skor bulacak arkadaşlar burada Kiev tarafında. Yani öyle Kiev'in ben burada savunma yapayım olayları da olmayacak. Yapacak yapacak ne kadar yapacak? 3-2 diyecek. Tek fark diyecek. Ben diyecek ilk yarı oyunu tutayım, ikinci yarı bir tane atayım diyecek en kötü ihtimal. Ama mecburen çıkacak arkadaşlar. Şöyle bir problem var. Kiev'in buradaki öncelikli amacı gol yemeyeyim. Ben ilk golü bulayım, 1-0 öne geçeyim derse o zaman işte oyunu tutmaya çalışacak ki oyunu falan çok iyi soğutuyor Kiev biliyorsunuz arkadaşlar. Yani Lucescu'nun zaten herkes biliyor Lucescu. Yani maç kazanmak, tilki bir hoca, maç kazanmak için yapmayacağı şey yok arkadaşlar. Oyunda soğutur, işte Gallian'a da getir, her türlü şey yapabilir Lucescu, öyle bir hoca. Şimdi oyun soğuduğu zaman Beşiktaş'ın sıkıntısı da olabilir bu. Ama ben yine Beşiktaş'ın burada gol ve goller bulabileceğini düşünüyorum. Beşiktaş da çok acele etmeyecek. Şöyle ilk yarının sonlarına doğru ya da ikinci yarının başlarına doğru Beşiktaş'ın öne geçeceğini düşünüyorum. Hemen arkasından zaten 1-0 mağlup olan Kiev, yani 3-2 ama hani 1-0 geride ya gol olarak. 1-0 mağlup olan Kiev 2-0 olunca artık Allah ne verdiyse çıkacaktır. Son dakikalara doğru da Beşiktaş'ın ikinci golü bulacağını düşünüyorum. Arada belki Kiev'de bir tane sıkıştırabilir. 2-0, 2-1 bandında bir Beşiktaş galibiyeti bekliyorum arkadaşlar burada. Bu analizim doğrultusunda da ev sahibinin 1.5 üstünü 1.42 oranıyla değerlendiriyorum. Kafanıza yatıyorsa bu karşılaşmayı da bu şekilde alabilirsiniz. 7. maçımız 21.45'te Aberdeen Häcken mücadelesi. Şimdi İskoç temsilcisi geçen sezon ligi 3. bitirmişti, hatırlayacaksınız. Bu sezon baktığımızda 10. sıradalar ve geçen sezonki oyunundan çok da fazla söz edemiyoruz arkadaşlar bu sezon için, öyle söyleyeyim. Karşılaşmanın ilk ayağında 2-0 geriden gelip 2-2'yi yakaladılar. Häcken karşısında avantajlı döndüler evet İskoçya. Fakat ev sahibinin sezona kötü başladığını özellikle belirtiyorum. Häcken tarafı ise liglerin devam etmesinden dolayı gerek kondisyon gerek mental açıdan daha hazır bir ekip. Her ne kadar evinde 2-0'dan 2-2'ye maç gelmiş olsa da burada yine tehlike yaratabilecek. Ha gerçi son dönemde o bildiğimiz Häcken oyununda olmadığını söyleyeyim arkadaşlar ama iki takım da hücumda etkili, savunmada problem yaşıyor. Yani taraf bahsini ben burada riskli gördüm. İki takımın oyunu kaynaklı gol ve goller izleyeceğiz arkadaşlar yine burada. İki takımdan gelen gol, hatta goller izleyeceğiz. Yine ben rahat bir şekilde karşılıklı gol var ve 2.5 üstüne gidebilecek bir karşılaşma olduğunu düşünüyorum. Ben KG var aldım arkadaşlar 1.45 oranıyla. Sizler orana göre kafanıza yatıyorsa 2.5 üstü de alabilirsiniz. KG artı 2.5 üstünde alabilirsiniz. Tercih burada tamamen size kalmış. Son maçımıza geldik. Varşova Midtjylland mücadelesi saat 10'da oynanıyor arkadaşlar bu karşılaşma. Şimdi ilk maçta 3-3 gibi mükemmel bir skor çıktı. Keyifli bir karşılaşma olmuştu. Evinde yani bu karşılaşmada bu kadar gol olur mu rövanşta? Şimdi buna bakacağız. Önemli olan bu. Ev sahibi çok daha iyi durumda Midtjylland'a göre, bana göre. Aslında deplasman da sezona çok iyi başlamıştı. Böyle bir 3'te 3'te falan girdi. Ama ondan sonra büyük bir düşüş başladı arkadaşlar. Yani sıkıntı yaşıyor. İlk maç berabere bittiği için yine az önce söylediğim gibi oynanmamış bir karşılaşma olacak. Yani burada 1-1'ler, 2-2'ler, 3-3'ler, 4-4'lerin hiçbir anlamı yok. Deplasman golü önemli değil biliyorsunuz. O yüzden tek maçmış gibi oynanacak. Şimdi bu kadar Gollü olmayabilir. Kontrollü bir karşılaşma olabilir. Şimdi bu kadar kötü bir performans gösteren Midtjylland savunması var. Ev sahibi illaki gol bulacak arkadaşlar. Çünkü hücumda etkili olan bir ev sahibi var. Ama öteki taraftan baktığımızda ev sahibinin de savunma hattının özellikle son dönemlerde çok da böyle iyi olduğunu düşünmüyorum. Aman aman yani evet Midtjylland'ın savunması kötü de ev sahibinin savunması çok mu iyi? Son dönemde onun da iyi değil savunması. Onlar da sıkıntı yaşıyorlar savunmada. O yüzden Midtjylland da burada gol bulabilir. Yine karşılıklı gol var beklediğim bir karşılaşma bu. İki takımın hücum tarafının etkili olup savunma tarafının sıkıntılı olmasından dolayı baktığımda benzer değerlerde düz olarak görürsem savunma ve hücum anlamı iki takımın da aynı değerlerde karşılıklı gol var dedim. 1.51 oranıyla değerlendirdim. Evet, 8 tane karşılaşmayı bu şekilde değerlendirdik. Temsilcilerimiz var. Temsilcilerimize başarılar diledik. Umuyorum hepsi galip gelir, gruplara kalır. Bu sezon gerçekten bizim için Avrupa'da güzel olur. Çünkü Galatasaray gruplara kaldı. Diğer 3 takımımızın da yine UEFA'da o falan kalmasını diliyoruz arkadaşlar. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Gönderdiğiniz, göndermeyeceğiniz beğeniler için de teşekkür ediyorum. Yorumlara mutlaka yazın arkadaşlar temsilcilerimizin durumlarını, hangisinin turu geçip geçemeyeceğini, düşüncelerinizi, analizlerinizi, maç skorları da yazabilirsiniz. Yani temsilcilerimizin maçları ile ilgili beklentileri yorumlar kısmına bekliyorum arkadaşlar sizden. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Gece Spor Toto videomuz da olacak arkadaşlar. Bunu da şimdiden söyleyeyim. Hepinize bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.